Evet arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Evet, merhabalar arkadaşlar. Merhabalar. Merhabalar. Ben de sana vereyim bari. Olmaz mı?
Hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Merhaba, sağ olun, hoş geldiniz.
Geçelim mi? Basın mensupları hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Muğla İl Başkanımız, Muğla Milletvekillerimiz ve Marmaris Belediye Başkanımızla birlikteyiz. Muğla vekillerimizden Suat Bey aramızda değiller. Ailesinde Covid-19 tespit edildiği için kendisi karantinada, o yüzden bugün burada değil. Hepinize saygılar sunuyoruz. Bugün Muğla'da sabah saatlerinde Göcek Tüneli'nde bir açıklama yaptık. Göcek Tüneli Deli Dumrul Tüneli'dir. Gidenden 11, gelenden 11 lira alıyorlar. Toplam 22 lira. AK Parti seçim öncesi Muğla'ya geldiğinde verdiği sözde tünel bedava olacak demişti. Ne bedavası? 5,5 liraydı, oldu 11 lira. Hiçbir sözlerine güven olmuyor bunların maalesef. Tünelin ücretsiz olması gerekiyor. Bunu dile getirdik. 128 milyar doları buharlaştıranlar o 128 milyar doların ufacık bir kısmıyla bu tüneli bedava yapabilirdi ve Muğlalılar da bu tüneli bedava kullanabilirlerdi. Ardından Muğla merkezde Muğla'da katledilen ve benim de hemşerim olan Zeynep Şenpınar davasına katıldık. Karar çıktı bugün. Adalet yerini maalesef bulmadı. Maalesef bulmadı. Çok üzüntülüyüm. Gencecik bir kız 37 kez bıçaklanarak katlediliyor. Ve maalesef hakim müebbet hapis cezası verdi. Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası talep edilmişti. Çünkü hem fiziki şartları, işte kız 45 kilo, adam 90 kilo, boksör. Hem hunharca, canice katledilmiş olması, 37 bıçak vurulmuş olması, parkta bıçaklamış, evin içinde bıçaklamış, pek çok sebepten dolayı ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası bekleniyordu ama hakim müebbet cezası hükmetti. Bundan sonra kimse ya kadınlar Türkiye'de niye öldürülüyor diye sormasın. Böyle hakimler oldukça, böyle kararlar çıktıkça maalesef bunlar yaşanır. İstanbul Sözleşmesi'ni kaldıranlar, feshedenler mutlu musunuz? Acaba bu hakimler sizin İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırdığınız için mi bu kararları veriyorlar? Bunları sorgulaması gerekir.
Yarın Datça'da olacağız. Kargı Koyu ilginçtir. Orası da 128 dönüm. 128 dönümlük Kargı Koyu'nu özelleştiriyorlar. Sayın Cumhurbaşkanı satılmasına karar vermiş. Sanki kendi aile toprağını satıyor gibi satıyorlar. Baba baba satmaya çalışıyorlar. Biz de diyoruz ki baba baba satamayacaksınız. Bu peşkeşe dur diyeceğiz. Yarın Datça'da bütün Cumhuriyet Halk Partililer, Datça Demokrasi Platformu, Datça'yı seven yurttaşlarımızla birlikte Kargı Koyu'nda olacağız. Ve bu satışa karşı olduğumuzu dile getireceğiz. Buranın satılmaması için de gereken neyse yapacağız. Gündeme ilişkin birkaç şey söylemek istiyorum. Malum biliyorsunuz birkaç gündür Ticaret Bakanı Sayın Ruhsar Pekcan'la aramızda bir diyalog var. Daha doğrusu diyalog yok aramızda. Bir iddiam vardı benim. Ben dedim ki Sayın Bakan eşi ve kendine ait olan şirketten kendi bakanlığına 9 milyon TL'lik 9 milyon liralık dezenfektan sattı demiştim. İkinci gün sordum, üçüncü gün sordum, dördüncü gün sordum. Bugün sabah beşinci gün sordum Fethiye'de. 5 gündür soruyorum. Sayın Bakan dezenfektanı sattın mı satmadın mı? Kendi şirketinden kendi bakanlığına sattın mı satmadın mı? Satan bakan, alan bakan. Doğru mu diye sordum, sordum. Az önce açıklama geldi. Az önce cevap geldi. Sayın Bakan yazılı bir açıklama yapmış. Sattığını kabul ediyor. Evet diyor. Oldu bu diyor. Şirketin ismini veriyor. Satın aldım diyor. Yani satan bakanın firması, alan bakanın bakanlığı. Kabul ediyor. Kabul ediyor. Arkasından diyor ki ama diyor eşime ait olan firma en ucuz teklifi vermiş diyor. Hani Şener Şen'in Bilocan filmi var ya, orada Şener Şen diyor ya, yaptım yaptım hele bir sor niye yaptım diyor ya. Sayın Bakan diyor ki sattım sattım hele bir sor niye sattım. Aldım aldım hele bir sor niye aldım diyor. Komedi filmi gibi ya. Bir kuruş bile bir bakan kendi şirketinden kendi bakanlığına mal satamaz. Bir kuruşluk dahi itiraf etmiştir. İtiraf istifaya getirmelidir. O koltukta bir dakika bile oturmamalıdır. İstifa etmesi gerekiyor Sayın Bakan'ın. Etmiyorsa Sayın Cumhurbaşkanı'nın onu görevden alması lazım. Ne demek ya? Burası Muz Cumhuriyeti mi? Kendi şirketinden, kendi bakanlığına mal satacaksın. Efendim ucuzmuş. Kim girebilir ihaleye ya? Bakanın kocasının girdiği ihaleye, bakanlıktaki ihaleye kim girip daha düşük teklif verebilir? İhaleye fesat karışmıştır. Sayın Ruhsar Pekcan itiraf etmiştir. Türkiye'de de tarihe geçmiştir. Kendi bakanlığına, kendi şirketinden mal satan bakan olarak tarihe geçmiştir. İstifaya davet ediyoruz. Bu açıklaması bizi tatmin etmemiştir. Böyle bir şey kabul edilemez.
Sayın Pekcan derhal istifa etmelidir. Bir dakika bile o koltukta oturmamalıdır. Yıllar önce daha hafif bir durumdu. Sayın Güler İleri babasının cenazesinin ilanını gazetede verdi. Bakanlık ödedi. Sonra kendisi de gitti tekrar ödeme yaptı. Ona rağmen istifa etmişti. Onurlu bir davranıştı. Şu anda Ruhsar Hanım'ın da bu davranışı göstermesi gerekiyor. Ben diyor, evet diyor, bakanlığa ait firma, bakanlığıma eşimin firmasından malı aldım ama daha ucuz teklif verdiği için aldım. Yok öyle yağma. Yok öyle yağma. Yağma Hasan'ın böreği bu ya. Ayıp değil mi? Bir bakan kendi şirketinden kendi bakanlığına malzeme satar mı, alır mı? Yazıklar olsun. Ne hale getirdiler Türkiye'yi? At gönderiyorsun, atlar kayıp. At hırsızları çıktı başımıza. Belediyelerden gidenler kayıp. 128 milyar dolar kayıp. Diploma kayıp. Nerede bunlar kardeşim? Nerede? Bunları sormak bizim boynumuzun borcu ve sormaya devam edeceğiz. Bir kez daha Sayın Bakan'ı istifaya davet ediyoruz. Varsa sormak istediğiniz bir soru cevaplandırırım arkadaşlar. Marmaris'te bulunmaktan dolayı büyük keyif alıyorum. Yarın Datça'ya geçeceğiz. O yüzden bu akşam bugün Marmaris'te konaklayacağız. Marmaris benim hayatımdaki önemli yerlerden birisidir. Ben üniversite öğrenciliğimde ve lise öğrenciliğimde Marmaris'te belboyluk yapıyordum. Belboyluk yaparak harçlığımı kazanıyordum ve yazları burada belboyluk yapıp kışları da gidip üniversitemi okuyordum Ankara'da. Lisemi okuyordum. Kahramanmaraş'ta, Elbistan'da. O yüzden Marmaris'i çok seviyorum. Bir nevi benim memleketim gibidir Marmaris. Gençliğim, çocukluğum burada geçti. Güzel anılarım var burada. Marmaris'te bulunmak büyük bir mutluluk. Marmaris'te Cumhuriyet Halk Partili belediye çalışmalarını yapıyor. Yapmaya devam ediyor. Daha güzel işler de yapacak. Bugüne kadar da yaptı. İnşallah önümüzdeki süreçte Marmaris'te başkanımızın, Mehmet Oktay'ın başarılı çalışmalarına, bugüne kadar yaptığı gibi olan başarılı çalışmalarına hep beraber tanıklık edeceğiz. Birkaç müjdem olacak ama önce onları kendisine vereceğim. O müjdeleri. Daha sonra kendisi size açıklar. İki müjdem olacak kendisine bugün. O iki müjdeyi ben kendisine vereceğim. Yatırım amaçlı, yatırımla ilgili.
İpucu verin biraz.
Kendisi de size takdim edecek. İpucu verirse müjde kalmaz.
Biz de heyecanlandık.
Başkana bir şey kalsın, bırakın.
Neyse biz başkandan alırız efendim.
Tabii. Ama güzel iki müjdem var kendisine.
Efendim şimdi malum dün Akbük'te yıkımlar vardı. İşte artık Muğla'nın kronik sorunu diyelim. Maalesef imar planları yıllardan beri oluşturulamadığı için burada vatandaşın mağduriyeti var. Gerginlik de yaşandı. İşte vatandaşla jandarma arasında. Cumhuriyet Halk Partisi olarak yıkımlarla ilgili, imar planlarıyla ilgili mecliste bir çalışmanız var mı?
Öyle bir yıkım var mı bilmiyorum. Yani bilgim yok benim. Ne oldu bilmiyorum. Neden oldu onu da bilmiyorum ama
Kaçak yapı efendim.
imar yasası daha önce defalarca Yasa çıkartıldı, af yasaları çıkartıldı, imar barışı çıkartıldı. Türkiye'nin bir an evvel imarla ilgili son kez ve kesin kararlı bir yasa çıkartması gerekiyor. Ve aynı zamanda şu da gerekiyor bir an evvel. Türkiye bir deprem ülkesi. Marmaris de deprem bölgesi arkadaşlar. Datça, Marmaris görüyorsunuz işte. Yaşıyorsunuz hep beraber. Bir deprem bakanlığı bir an evvel kurulmalı. Ve hemen ivedi bir şekilde deprem fay hatları üzerinde bulunan yerleşim yerlerinde köyse köy, kentse kent, ilçe ise ilçe, ilse il bir an evvel yapı stokları incelenmeli. Bu noktada Marmaris Belediyesi üzerinde düşeni yaptı mı? Yaptı. Dedi ki benim oturduğum belediye binası hasarlı, depreme dayanıksız, kendisi yıktı. Bu öncülüğü tüm belediyelerin ve tüm yurttaşların göstermesi gerekiyor. Çünkü depremin şakası yok. Bunu söyleyebilirim.
Efendim geçtiğimiz günlerde Osman Gür'ün ikinci yılını değerlendirir toplantıya katıldım. Orada da aynı soruyu sordum. AK Parti iktidar diyor ki belediyeler diyor imarı yapması lazım diyor. Sayın Gür'ün de diyor ki biz yaptık onlar yapması lazım diyor. Biz de gazeteci olarak bu işin içinden çıkamıyoruz. Bu imar şeyini kim yapacak?
Evet.
Sayın Alban da bu işi.
Belediyeler neye göre
Evet.
belediyeler neye göre çalışıyorlar arkadaşlar? Yasaya göre. Yasayı kim çıkartıyor? Meclis. Meclise yasa teklifini kim getiriyor? İktidar. İmar yasası baştan sona son kez olmak üzere. Son kez ama sağlam. Bir daha kimse konuşmayacak yani bu yasayı. Getirilip çıkartılması gerekiyor. Yani belediyelerin eli kolu bağlı bu noktada. Değerli arkadaşlar, bunu görmek gerekiyor. Belediyelerin eli kolu bağlı. En ufak bir şeyde hemen soruşturma, müfettiş, savunma ver, şunu yap, bunu yap diye yüklenmiş. Şimdiden erken oldu ama şimdiden kutluyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Sayın Vekilim, son olarak şu gazete haberiyle ilgili Turizm Bakanlığı'nın 5 yıldızlı plaj projesi var.
Nedir?
Şu an devam ediyor. Onunla ilgili bilginiz var mı?
Hayır, yok. Yok, bakarım, bir başkanla konuşuyorum, öğrenen ne oldu bilmiyorum açıkçası. Yalan söylemeyeyim. Bilmediğim bir konuda konuşsam yanlış yapmış olurum.
Teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ederiz ve il başkanımız taksınlar. Lara Hanım, siz misiniz? Gel bakalım. Rozet alayım. En zor iştir bu rozet takma işi. Bir türlü beceremiyorum. Evet, gel şöyle sen. ADD rozeti. Üstte kurtarıcımız, kurucumuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Yanında da iki büyük eserim var. Birisi Türkiye Cumhuriyeti, birisi de Cumhuriyet Halk Partisi dediği partimizin rozeti. Hayırlı uğurlu olsun. Yaş kaç? 29. 24. Lara 24 yaşında. 5 yıl sonra vekil olur. Ha? Haydi bakalım. Evet, şimdi.
Elif Notlu. Evet, İl Başkanımız Elif Hanım rozet gelsin. Tabii ki. Hay hay. Hemen. Buğra Öz kardeşim. Buğra'cığım gel. Genç milletvekilimiz Burak Erbay da Burak kardeşim. Altay İnan kardeşim. Altay abiye de Kuşlar Alban Vekilim. Biri tığ gibi zayıf, birisi de kilolu gördüğünüz gibi.
Ama ikimiz eşitliyoruz.
Evet, peki. Gökçen Hanım. Gökçen. Süleyman Vekilim de.
Oturalım mı?
Yok mu? Yetişemedim. Gökçen adına bir de takalım ama. İkinci.
Ben bu üyemizin, yeni üyemizin aramıza hoş geldin diyorum.
Evet.
Sorumluluğu çok ağır. Yolun altı okun ilkeleri, davranışında adaletli olsun.
Borç, borç saç versen, boydan biraz boy versen. He?
Ben de ismini kardeşimizin eşleri nezdinde Gökçen kardeşimize, Cumhuriyet Halk Partisi ailesine hoş geldin diyorum.
Gökçen.
Yolu açık olsun diyorum.
Peki. Teşekkür ederiz tekrar arkadaşlar. Millet